Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinize kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Modelin anlatımını şu şekilde elimde orta kalınlıkta bir şöyle e, pudra pembesi bir ipim var. Bir de uygun şekilde e, tığ kullanacağım arkadaşlar. Şöyle iki buçuk üç milimlik bir tığ kullanacağım. Siz yapacağınız modelinize uygun ip, ipinize de uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle e, modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen modelin yapımına geçelim. Şöyle modelimize zincirler çekerek başlıyoruz. Zincirlerinizi yapacağınız boyut kadar zincirler çekerek başlayabilirsiniz. Dilerseniz zincirler üzerine e, trabzan yaparak ya da herhangi bir tığ işi, lastik ya da e, bu şekilde e, trabzanlarla birlikte e, şerit halinde de alt zemininizi oluşturabilirsiniz. Dilerseniz yapmış olduğunuz herhangi bir modelinizin üzerine de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu şekilde modelin anlatımına zincirler üzerine yaparak size anlatımını yapacağım. Siz dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bu kadar zincir benim için yeterli gelir sanırım. Şöyle bir, iki, üç ve dördüncü zincirime batarak ikili bir trabzan yaptım. Yanındaki zincir boşluğuna da batarak yine aynı şekilde ikili bir trabzan yaptım. Ee, kenar kısmında da zincirlerimle birlikte üç tane kenar trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Alt kısımdan şöyle bir, iki, üç atlıyoruz ve dördüncü zincirime batarak ikili bir trabzan yaptım. Daha sonra yanındaki zincirime batarak yine aynı şekilde ikili bir trabzan yaptım. Şöyle yan yana trabzanlar yapıyoruz. Her bir zincir boşluğuna batarak toplamda yedi tane trabzan yapacağız. Şöyle üç, dört, beş, şöyle altı ve yedi.
Evet. yedi tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. beş tane zincir çektikten sonra yine tığım üzerine ipimi aldım. bir, iki, üç zincir boşluğu atlayıp dördüncü zincir boşluğuna batıp bir ikili trabzan yaptım. Ve de aynı şekilde yan yana her bir zincir boşluğuna batarak yedi tane trabzan yapıyoruz. Şöyle dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzan oluyor. iki, dört, altı, yedi. Evet. yedi tane trabzan yaptım. beş zincir çektim ve iki boşluk atlayıp dördüncüye battım. <clears throat> Evet, ayarlamamızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk başlangıçtaki e, e, ilk başlangıçta kenar trabzanı yapıyoruz. beş zincir, yedi tane trabzan, beş zincir, yedi trabzan, beş zincir. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, son olarak beş zincirimi çektim. Şöyle kenar kısımdaki kenar trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Şöyle bir, iki ve üç. Evet, kenar kısımda üç tane kenar trabzanı yaparak bu şekilde sıramı tamamladım. Siz dilediğiniz sayıda kenar trabzanı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde oluşturduk. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramızı tamamladım. bir, iki, üç zincir çekip modelimi çeviriyorum. Kenar kısmında üç tane kenar trabzanım var. Hemen onları da tamamlıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve ilk e, şu yapmış olduğumuz boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz.
Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Burada yedi tane trabzan yapmıştık. Hemen şöyle bir, iki, üç, dördüncü trabzanımızın şöyle bir, iki, üç, dördüncü trabzanımızın tepe kısmına batıp buraya ikili bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve şöyle beş zincir çekmiş olduğumuz boşluğa batıp sabitliyoruz. Yalnız burada üç zincir biraz şey gelecek arkadaşlar. Burada dört çekelim ya da buraya, pardon, buraya da beş çekelim. Şimdi beş zincir çekelim. bir, iki, üç atlayıp dördüncüye batalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve aradaki boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzan tepesine batıp ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve aradaki boşluğa battım. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. beş zincir çekip dördüncü trabzanımıza trabzan yapıyoruz. Daha sonra beş zincir çekip trabzanlar arasındaki boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz. Gayet kolay ve basit bir model. üç, dördüncüye battım. Bu şekilde angora tarzı iplerle çok güzel etol şal e, ve yeleklerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, farklı iplerinizle ya da e, her sırada farklı renklerle kullanarak çok güzel e, koltuk şalı ya da herhangi bir e, kırlent falan da yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Yapımı kolay, e, güzel duran bir model. Her türlü iplerinizde de değerlendirebilirsiniz. Evet, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi bir sıraya geçiyorum. Bir zincir çektim ve bir sıraya geçtim. Kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bir, iki, şöyle üç, dört ve beş. beş tane zincirimi çektim. Buradaki boşlukları atlayıp hemen şuradaki beş zincirli, yani trabzanlarımızın üstündeki beş zincirli ilk boşluğa batıp buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde şöyle iki, üç tane buradaki boşluğa trabzan yapıyorum. Daha sonra yapmış olduğumuz bir önceki sırada trabzan, trabzan tepe noktasına batıp trabzan yapıyorum. Diğer bir boşluğa tekrardan batıp buraya da üç tane trabzan yaparak toplamda trabzan sayımızı yediye tamamlıyoruz. Şöyle üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve hemen şöyle trabzanlarımızın üstündeki ilk boşluğa battım. Trabzan yaptım. Aynı trabzan yapmış olduğum boşluğa toplamda üç tane trabzan yapıyorum. Bir önceki sırada yapmış olduğumuz trabzanın tepesine batıp trabzan yaptım ve diğer bir boşluğa batıp trabzan yapıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle beş zincir çekip şöyle ilk boşluğa batıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve kenar kısımdaki kenar trabzanlarımı yaparak bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, modelimiz de bu şekilde. üç zincir çektim ve bir sıraya geldim. Şöyle bir sırada göstereceğim size. Modelimiz zaten e, gayet kolay bir model. Umarım anlaşılır da olmuştur. Şöyle üç zincir çekiyorum ve şöyle ilk boşluğa battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve şöyle bir, iki, üç ve dördüncü trabzan. Yani şu şekilde de baktığımız zaman zaten bakın şöyle trabzan sıramızın üstündeki trabzanı hemen şöyle tepe noktasına batarak buraya bir trabzan yapıyorum. Hemen beş zincir çekip aradaki boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve hemen şöyle dördüncü trabzanıma <clears throat> batarak trabzan yapıyorum.
beş zincir çektim ve aradaki boşluğa batıyorum. beş zincir çektim. Hemen şöyle ortadaki trabzanın hizasından şöyle dördüncü trabzanı batarak trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve hemen şöyle sıramın sonundaki boşluğa da batarak üç zincir çekiyorum ve kenar trabzanımı yapıyorum. Modelimiz bu kadar. Hem kolay hem basit hem de güzel de duran bir model arkadaşlar. Her türlü örgülerinize uyabilecek model. Bakın modelimi şöyle göstereyim. Şöyle iki sıradan oluşan bir model ve şu şekilde de iki sıra modelimi ben kurdum. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu yüzünü, dilerseniz diğer yüzünü kullanabilirsiniz. İki tarafta kullanılabilen bir model. Bu şekilde hırka, yelek, etol şal, kırlent her türlü örgülerinize uyabilecek ve her türlü iplerinize de, farklı iplerinize, farklı renk tonlarına da uyabilecek bir model oldu arkadaşlar. Dediğim gibi yapımı gayet kolay, basit ve çok da güzel duran bir model arkadaşlar. Umarım modelimi ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugünlük video anlatımı bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.